Evet değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Bu videomuzda Batı Söke teknik analiz çalışması yer alıyor olacak. Batı Söke'de tablo nedir? Onu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bir e, yükselen üçgen görüntüsü vardı. Daha yukarıda oluşan dipler ve buna binaen daha stabil, stabil tepe noktaları. Şimdi sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Bulunmuş olduğum ortam biraz gürültülü olabilir. Onun için kusura bakmayın ama sesimin geldiğine de inanıyorum. Şimdi değerli dostlar, şöyle Batı Söke'yi alıyoruz ve buradan önceki döneme gidiyoruz. Bakın daha önce de benzeri görüntü üç aşağı beş yukarı vardı. Daha önceki görüntüde simetrik üçgen görüntüsü vardı burada. Kırılım e, neticesinde bakın simetrik üçgenin kırılımıyla beraber yön tayinimiz yukarı doğru gerçekleşmiş idi. Yani bakın görüntü buydu daha önceki senaryoda. Sıkışma arkadaşlar, bu sıkışmalar önemli bakınız. Bakın tekrar ediyorum. Yatırım tavsiyesi olmadığını yine hatırlatalım. Almak, satmak, tutmak tabii ki de sizlere aittir değerli dostlar. Şimdi burada da yine benzeri bir görüntü söz konusu. Bu seferki görüntüde artık bir yükselen, pardon simetrik üçgen değil de yükselen üçgen görüntü biraz daha burada ön plana çıktığını söyleyebiliriz ve direnç noktası kırıldı arkadaşlar. Yani daha önce test edilmiş olan bir direnç hattı burada kırıldı. Şimdi artık yatırımcı bu seviyede Fibonacci değerleri üzerinden teknik hedeflerini takip edebilir. Baktığımız zaman Fibonacci seviyeleri üzerinden teknik hedeflerimiz nelerdir? Öncelikli olarak şurası bizim ilk teknik hedef bölgemiz, yaklaşık otuz bir otuz dörtler. Katlama hedefi ise buranın lineer ölçeklendirme ile katlama hedefi otuz üç elli sekiz şeklinde takip edilebilir. Bu iki rakam bizim yukarıdaki teknik hedeflerimiz değerli dostlar. Güzel de bir görüntüsü var. Yani buranın logaritmik e, açıdan teknik hedefine bakarsak o biraz farklılık gösterebilir. Logaritmik açıdan buranın teknik hedefi de, hedefi de otuz sekiz seviyeleri olarak karşımıza çıkmakta değerli dostlar. Buradaki fark logaritmik ve lineer olarak e, değişir. Yani burayı iki e, noktada şu noktalar, pardon şöyle otuz sekiz yapalım. Bakın şu iki seviye arkadaşlar bizim için bir bağlantıdır. Yani bir tanesi lineer, e, pardon bir tanesi lineer e, katlama otuz sekiz logaritmik, otuz üç lineer katlama hedefi arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım, yani farklıdır. otuz bir otuz sekiz otuz dörtler ise altın oran Fibonacci seviyemiz. E, şu andaki görüntü de olumlu. İndikatörlere bakıyoruz. R S I'miz güzel. Herhangi bir problem gözükmüyor. M A C D indikatörü zaten al yakmış. Bizim çoklu indikatörde alını neredeyse arkadaşlar bakın şu seviyelerde şöyle aldığımızda bakınız tarihimiz ne zaman burada? Ee, Şu bir tık yukarı kaldıralım. Yani birkaç gün öncesine dayalı bir al sinyali çoklu indikatörde de gelmiş durumda. Evet. Batı Söke'nin durumu bu. Umarım bu hedeflerini teker teker alır. Ha, stop loss noktası neresidir diyecek olursanız, yani çok çok diplerde maliyetlenen birisi için stop loss noktası yine bu en e, baba destek bölgeleridir. Yani bu seviyelerden gelecek kapanışlara bakılır. Ama şu anki görüntüde değerli dostlarım, yani ortalama bir fiyatla şuradaki trend E M A elli seviyesi yaklaşık kaç burası? İşte yirmi üç doksanlar, yirmi dört seviyeleri. Bu seviyenin altı kapanış gelmediği müddetçe yukarıdaki otuz bir, otuz üç ve otuz sekiz hedefleriyle Batı Söke takip edilebilir. Kısaca dolar bazlı görüntüsüne de şöyle bir bakalım. Yani dolar bazlı görüntüde Batı Söke nasıl bir tablo veriyor? Ha, burada da zaten çok değişen bir tablomuz yok ama şu var. Yani geçmişine gidersek Batı Söke'nin şuradaki katlama hedefleri, bakınız majör katlama hedefleri Fibonacci bir altı yüz on sekiz altın oran seksen yedi sente ulaşmış durumdayız. bir nokta sıfır beş dolar seviyeleri şu anda gözüküyor arkadaşlar. Uzun soluklu da uzun soluklu da Türk lirası bazlı bakmadık. Ona da hemen bakalım isterseniz. Grafik görüntüsünü şöyle sıfırlayalım. Evet, burada zaten majör bir trend eşliğinde gidiyor. Ha, burada çok da bir problem yok şu anda. Evet değerli dostlar, Batı Söke'yi sizlerle beraber kısaca incelemiş olduk. Önemli olan püf noktası hisseye uygun yerlerde girebilmektir. Ama stop loss'u da koymaktır. Yoksa canımız yanabiliyor. Ya buradaki sıkışmalar bizim için gerçekten güzel e, yol haritasını sunabiliyor. Kırılım gelmiş. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. yirmi üç doksan altı, yirmi dörtler stop loss'lu. otuz bir, otuz dört, otuz üç elli sekiz ve otuz sekiz on sekizli direnç hedefleriyle takip edilebilir. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Binance referans kimliğimiz videonun açıklama yorum kısmında. Kaydolmayan arkadaşlarımız yüzde on komisyon indirimiyle kayıtlarını olabilirler. Yine katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletebilir. Canlı yayına yön verebilirsiniz değerli dostlar.